15 Temmuz akşamından itibaren gerek partimizin yetkili organlarıyla, gerek sivil toplum örgütleriyle, meslek odalarıyla, muhtarlarımızla, kentte yaşayan esnafımızla iç içe yaşayan birisiyim. Öncelikle bana sorulan bu sorulara sağduyulu karşılamamız gerektiğini, süreci takip etmemiz gerektiğini, herhangi bir <clears throat> olumsuzluğa sebebiyet verecek bir girişimde bulunmamamız gerektiğini tavsiye olarak bulundum. Bunun da toplum tarafından karşılık bulduğuna inanıyorum. Bilecik yapısı itibariyle, konumu itibariyle, yaşayan insanları itibariyle birlik, beraberlik, dayanışma içerisinde olan bir ildir. Geçmişte hep böyle olmuştur, bugün de böyle olmuştur. İnsanlar birbirlerini yakinen tanımaktadırlar. Siyasi farklılıkları, siyasi düşünceleri farklı olsa bile ama insan olarak, yapı olarak aynı düşünceyi paylaşmaktadırlar. Dolayısıyla Bilecik'imizde buna benzer olayların yaşanmaması açıkçası beni de mutlu etmiştir. Keşke, keşke bir takım organizasyonları yapanlar diğer partilerin mensuplarını da çağırsaydılar, diğer partilerin üyelerini de davet etseydiler. Başta milletvekili olarak benim de bu toplantılardan, bu dayanışmalardan haberim olsaydı ama maalesef tek taraflı oldu. Onların da şahsi düşüncesidir. Onların da kişisel düşüncesidir. Ona diyecek bir şey bulamıyorum ama biz 80 milyona yapılan bir darbe olarak, girişim olarak görüyoruz bunu. 80 milyon olarak da zaten bu girişime hep birlikte tavır koyduğumuz aşikardır, bilinmektedir. Bundan sonra toplumumuzun bu anlamdaki birlik beraberliğini tüm dünyaya gösterdik ve bu aynı anlayışı yine göstermeye devam edeceğiz diye düşünüyorum.